Evet, hoş geldiniz tayfam. Bugün ne yapıyoruz? Köklü ifadelere kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Şimdi köklü ifadelerde ilk genel açılımlardan biraz değindik. Şimdi bugün birazcık 4 işlem yapacağız. Ha bu arada yıldızla belirteyim ki hemen şöyle diyorum. Köklü ifadede ilk başlarken kökün dışına çıkarma ve kökün içine alma kural belirtmiştim ya. Onları nerede kullanacağız? Hemen söylüyorum. Kök dışına çıkarmayı toplama ve çıkarmada kullanacaksın. Çünkü bazen bu bana soruluyor. Hocam ya ben bunu gördüm veya karşıma bir toplama geldi. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Evet, o zaman kök dışına çıkarmayla başlayacaksın. Kök içine almayı da sıralama ve karşılaştırma sorularında uygulayacaksın arkadaşım. Evet, şimdi bize herhangi bir toplama çıkarma gelsin bakalım. Diyelim ki örnekte şöyle bir şey yazsın. 4 kök 27 artı 3 kök 75 eksi 2 kök 3. Evet, böyle bir toplama ve çıkarma geldi. Şimdi arkadaşım toplama ve çıkarmada bizim ana kuralımız, hatta buraya da yazayım, toplama ve çıkarma. Ana kuralımız kareköklü ifadenin içi aynı olmak zorunda. Ama değil hocam, 27, 75, 3 aynı değil. Aynı. Ben de sana katılıyorum. Ne yapacağız o zaman biz? 27'yi dışarı çıkaracağız. O ilk dersimizde görmüştük. Kök 27'yi dışarı çıkarınca neydi? 3 kök 3'tü. Önündeki 4'ü unutmuyorum. Süpersin. Kök 75 neydi? Kök 75'i dışarı çıkartırsam 5 kök 3. Önündeki 3'ü unutmuyorum. Ve bu 2 kök 3 zaten daha da dışarı çıkmıyor. Şimdi dışarıdaki ifadeler yani 4 ile 3 çarpıldığında burası 12 kök 3. Diğer taraftan 3 ile 5 çarpıldığında 15 kök 3. Tamam. Diğer taraftan burası zaten 2 kök 3. Hocam artık aynı oldu. Hepsi kök 3 oldu. Süpersin. O zaman önündeki katsayıları toplayıp çıkartıyorum. 12 ile 15'i topladım. 27, 2'yi de çıkartırsam 25 kök 3 buluyorum. Evet. Uzun zamandır tahtadan ses çıkmıyordu. Şimdi çıkınca bir hoşuma gitti böyle. Bir nostaljik bir durum oldu. Evet, toplama ve çıkarmada bunu yapıyorduk. Kareköklü ifadelerimizde kök dışına çıkartarak kökün içine aynı yapıyoruz. Aynı yaptıktan sonra toplama ve çıkarmamıza devam ediyorduk. Hatta bir örnek daha göstereyim ben size. Mesela diyelim ki Kök 8 artı 6 kök evet, 50 eksi kök 2 gibi bir ifademiz olsun. Kök 8'i dışarıya 2 kök 2 olarak çıkarıyorum. 6. Kök 50 dışarıya 5 kök 2 olarak çıkıyor. Eksi bunun katsayısı yok, 1'dir. 1 kök 2 diyorum. Şimdi burası 2 kök 2, burası 30 kök 2 ve burası 1 kök 2. Yani 2 kök 2 ile 30 kök 2'yi topladığımda 32, 1'i çıkardığımda 31 kök 2 olarak buluyorum arkadaşım. Evet, toplama ve çıkarmada bunu yapıyoruz. Çarpma ve bölmede ne yapıyoruz? Çarpma ve bölmede kuralım şu arkadaşım. Kökün dışıyla dışı, içiyle içi olacak şekilde çarp. Yani 5 kere 4 20, kök 2 ile kök 3 kök 6. Budur arkadaşım bu. Dışıyla dışı, içiyle içi. Hocam dışıyla içi çarpılmaz. Yapma onu, no, yapma ya. Gözünü seveyim, yapma. Yapma. Şimdi 6 kök 5 çarpı kök 7. Hocam burada dış tek. Tamam, dışı tek yaz. Kök 5 ile kök 7'yi çarparsam kök 35 budur. Peki hocam içeride bir tane olup dışarıda iki tane. Ondan yapalım. 7 kök 3 çarpı 8. Tamam. 7 ile 8'i çarp şimdi. 56 kök 3'ü direkt dışarı yapıştır. Bu da tamamdır. Şimdi hemen şunu göstereyim. Bazen sorularda kök 2 çarpı kök 2 geliyor. Şimdi arkadaşım kök 2 ile kök 2'yi çarparsak ne olur? Kök 4 olur değil mi? O da dışarı ne diye çıkar? 2 diye çıkar. Evet hocam. Vallahi haklısın. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam nedir? Kök 9'dur. O da dışarı ne diye çıkar? 3 diye çıkar. Vallahi bu da doğru. O zaman arkadaşım kök 2 2, kök 2 kök 2 2 ise kök 3 kök 3 3 ise hiç uzatmayalım biz. Kök 5 ile kök 5'in çarpımını direkt dışarıya 5 olarak taşıyalım. Ya da kök 7 ile kök 7'nin dışarıya yazımını direkt 7 olarak yazalım bundan sonra. Şimdi bir sonraki koşul da şöyle bir şey bahsedeceğim. Yani bu sadece köklü ifadeler için geçerli değil. Herhangi bir konuda yaptın, buldun, ettin, biçtin, AYT'ye geçtin ya en basitinden trigonometri. Tamam mı? Trigonometriye geçtik diyelim. Geldin sin 45 kök 2 bölü 2, tamam. Ama 1 bölü kök 2 buldun. Yani paydayı köklü buldun. Arkadaşım genelde payda köklü bırakılmaz. Yani sen bir ifade yazdın. İfadede sonda örnek veriyorum. Şöyle eşleniği diyorum ilk önce ben buna. Diyelim ki 1 bölü kök 2 çıktı. Payda köklü bırakılmaz. Ne yaparsın? Eşleneğiyle çarparsın. Ben bu kök 2'yi az önce görmüştük. Ne ile çarparsam tam çıkar? Hocam kök 2 ile. Aynen budur. Kök 2 ile çarpıyorum. Hem üstü hem de altı kısa yoldan 2 demiştik. Budur ve bitti. Evet, eşleneğiyle çarpma. Ya hocam bazen ikili ikili falan bir şeyler ona da bakalım. Sıkma canını ya, ona da bakalım. Hemen yapıyorum. Kök 2 bölü kök 3 eksi 1. Evet, paydamız kök 3 eksi 1. Hocam peki pay köklü çıkabilir, çıkabilir. Ona karışma. Paydamız köklü olmayacak. Peki hocam kök 3 eksi 1'in eşleneği nedir dediğimizde kök 3 eksi 1'in eşleneği kök 3 artı 1'dir. Tabi bunu sadece altla çarpamazsın. O zaman ne olur? Kesir bozulur. Hem alt hem de üstle çarpmalısın. Kök 2 ile kök 3'ü çarptım. Kök 6, kök 2 ile 1'i çarptım. Kök 2. Paydaya geldim. Kök 3 ile kök 3. Eşleneğiyle çarpmanın kısa yolunu daha önce bir yerde söylemiştim. Baştakiyle baştakini, sondakiyle de sondakini çarpman yeterli. Hocam ne oldu o zaman? Kök 6 artı kök 2 bölü 2 oldu. Tamam mı? Eşleneğiyle çarpmada bizim kuralımızı bu şekilde uygulayabilirsin. Eşleneğiyle çarpma paydamız kareköklü bırakmamız, yani bırakmamamız anlamına gelir. Ha, o şeyi de göstereyim sana şöyle. Mesela diyelim ki kök 5 eksi 3 kök 5 artı 3. Mesela ben bunu tek tek uzun uzadıya çarpacak olursam kök 5 ile kök 5 5. Kök 5 ile 3 3 kök 5. Eksi 3 ile kök 5 eksi 3 kök 5. Eksi 3 ile artı 3 eksi 9. Bunlar gitti. 5 eksi 9'dan eksi 4 bulduk. Doğru mudur? Doğrudur. Ben diyorum ki bunu yapma. Yapma bunu. Eşleneği olduğu anda eşleneğiyle çarpmada sen sadece baştakiyle baştakini çarp 5, sondakiyle sondakini çarp eksi 9, eksi 4. Bu sadece eşleneğinde geçerli. Bu da dipnot bir kural. Evet, bugün neler yaptık? Kök içine çıkarma, kök içine alma nerede uygulanır? Onu güzelce bir hatırlattık. Sonra dedik ki toplama ve çıkarma örnekleri yapalım. Bunda köklerin içi aynı olmak zorunda. Aynı değilse yukarıda belirttiğim gibi kök dışına çıkarıyorsun. Çıkardıktan sonra köklerimizin içi aynıysa şayet katsayıları toplayıp kökü aynen olduğu gibi yazıyorsun. Daha sonrasında çarpma ve bölmede dedik ki kural yok ama önemli nokta şu. Kökün dışıyla dışını çarp, dışına yaz, içiyle içini çarp, içine yaz. Bölmede de aynı kural geçerli ama bölme örneğini vermemişim. O zaman buraya bir tane hemen yapıştırıyorum. Şöyle. 80 kök 3'ü 16 kök 3'e böldüğümde arkadaşım kök 3 kök 3'ü götürdü. 80'i 16'ya böldüm. 5. Ya hocam bu çok basit de haklısın. O zaman bunu 12 Kök 3 yapalım. 6, 2. 6'yı 2'ye böldüm. 3. Kök 12'yi kök 3'e böldüm. Kök 4. Kök 4 de 2 idi. Yani 3 kere 2'den 6 olarak buluyorum. Evet. Sonra dedik ki köklü ifadelerimizde kök 2, kök 2'nin çarpımı kök 4. Direkt o da 2 diye çıkıyor ya. Biz kısa yoldan kök 3, kök 3, 3. Kök 5, kök 5, 5 diyelim dedik. Daha sonra eşleniği ile çarpma nedir? Ve kare köklü ifadede paydayı hiçbir zaman köklü bırakamadığımız için mecburen eşleniği ile çarptığımızda nasıl çarptığımızı gösterdik. Sen de bunların tekrarını sağlam bir şekilde yapıyorsun. Daha sonraki dersimizde yine biz bunları pekiştireceğiz. Bir sonraki derse kadar kendine iyi bak arkadaşım. Hoşça kal.